Evet dostlar, yükselen bir Bitcoin'le haftanın ilk günündeyiz. Umarım her şey istediğimiz gibi ve umarım her şey karlı noktalara getirecek şekilde ilerler. Arkadaşlar, benim bir önceki videolarımda özellikle bu iğnenin geldiği zamanlarda çektiğim videoda söylediğim bir şey vardı. Bitcoin bıraktığı iğneyi doldurmadan devam etmez. Evet, iğnesini doldurdu ve beklenti range'inin içerisinde hareket ediyor. Bizim için önemli olan şu anda nedir? 30.700'ün üzerinde bir kapanış yapması. 30.700 bandının üzerinde bir kapanış yaparsa yükselişe devam ederiz ve bizim için önemli olan 31.850 bandını bekleriz. Şu anda tabii burada bir satıcı baskısı vardır ama FOMO'ya kapılmamamız lazım. Yükseliyor, uçuyoruz, kaçıyoruz diye bunu yapmamamız lazım. Her seferinde de uyarıyorum. Range üstü hareketlerde alabileceğimiz pozisyonlar ve range'in altında da alabileceğimiz pozisyonlara bakacağız diye. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman bir de bir trendimiz var arkadaşlar. Özellikle bu saatte çok daha belirgin. Saatlikten bir bakalım bu trend nasıl oluyor ve neler bizim için önemli bu trendde bir görelim şöyle. Evet, saatlikteki trendimiz aslında çok da güzel çalışmış. Şöyle yaparsak daha net çıkar ortaya. Bu saatlikteki trendin kırılmaması lazım arkadaşlar. Hatta burada tam bir temas gelmemiş. Şimdi saatlikte de kırıldığı zaman ortalama bize 29.700 bantlarını gösteriyor. 29.700 bantlarının altında bir kapanış gelmemesi lazım. Direktmen çünkü bizi 28.200 bandına doğru çekebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Teknik yapıyı her zaman takip ediyoruz. Özellikle böylesi beklenmedik ya da çok öngörülmeyen yükselişleri gördüğümüz zaman şu anda şöyle de bir durum var. Piyasada alım başladı. Bir güven gelmeye başladı ama farkında mısınız? Bu tarz alımlar beklenen yükseliş noktasına gelince satışa dönüyor ve birçok kişiyi panik havası sarıyor ve buralarda alan daha diplerde satmaya başlıyor. Yoksa bu 22 binlere tekrar düşecek diye. Yani bunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Zaten bir likidasyon bölgesi var alınması beklenen.
Üstlerdeki alındı, artık aşağıdakiler var. Ama bu süreçte nedir? Biz yine de teknik yapının üzerinde durarak diyoruz. Bu teknik yapıda bize neyi söylüyor? Diyor ki ben 30.800'ün üzerindeki kapanışla 31.850 noktasına uzanacağım diyor. O yüzden bir önceki yayında söylediğim gibi bunun gelmesini görmeden, yani şurada bir onay mumları oluşmadan böyle bir pozisyona girmek risklidir. Tabii ki altında da hareket etmek risklidir. Şu anda yükseliyor ama mesela çalışan bir trend var. Şimdi ne yapıyorduk biz? Asla ve asla trende karşı çıkmıyorduk. Çünkü trende karşı çıktığımız zaman, yani şuralarda trende karşı çıkan insanları şu anki halini görüyoruz. Belirli fırsatlarda kısa pozisyonlar yakalamamıza sebep olabilir. Nedir? İşte trend üstünde ufak bir long pozisyonu ya da trend altında küçük bir short pozisyonu deneyerek beklediğimiz noktaların gelmesini takip edebiliriz. Şimdi tabii bir de şöyle günlükten bakalım. <clears throat> Günlükten baktığımızda nasıl bir yapı var? Evet, günlükten baktığımızda da böyle bir yapı var. Günlükte de bahsettiğimiz 31.850 bandı bu kısım. Yani buradaki bir tutunma bizi buraya taşıyacaktır. Fakat tutunamazsak tekrardan 29.700 ve arkasından 28.200 bantlarına bir gerileme yapacak. Arkadaşlar şöyle normalde olayın tabii farklı boyutları da var. Mesela haftalıktan bakabiliriz. Haftalıkta da artık bullish bir yapıda, yani yükselen bir yapıda. Fakat şöyle ince detayına baktığımız zaman isterseniz bir de indikatörlerden bakalım Bollinger Bandından. Haftalıkta da tam 31.800 Bollinger Bandı'nın üst noktasını gösteriyor arkadaşlar. Yani burada da dikkat etmemiz gereken bir nokta. Buradan da satıcı baskısıyla karşılaşabiliriz. Riskli bir noktadır 31.850 bandının olduğu nokta. Tabii bu noktaya kadar gelebilecek mi, o da çok önemli. Takip edeceğiz yine dediğim gibi. Bir de bunun yanı sıra RSI'da da bu hafta kırılmış oldu. Yani kırılım onayı gelmiş oldu. Bu hafta RSI'yi da kırmış olduk. Düşen kırılmış oldu. Bunlar olumlu noktalar arkadaşlar. Ama her seferinde söylediğim şu. Her olumlu harekette FOMO'ya kapılmıyoruz. Eğer burada bir 31.850 bandına temas gerçekleşecek ve buradan tekrardan kırılım aşağı yönlü başlarsa, yani dirençten tepki alırsa, unutmayın buradaki RSI'nin yapısı da değişmiş olur. Şimdi genel olarak Bitcoin'deki yapı bu. Yani bir yükselenimiz var, bir trendlerimiz var ve bu trendlere uyarak gittiğimiz zaman bizi çok büyük sürprizler beklemez. Sürprizler sadece beklemediğimiz anlarda gelir. İşte 31.850 noktasında bir satıcıyla karşılaşırsak bu bizi şaşırtır mı? Asla şaşırtmaz. Çünkü noktalarını tahmin edebiliyoruz. Alıcı ve satıcı psikolojisi buna bağlıdır. Peki buralarda herhangi bir alım olur mu? Olabilir. Ama satıcı alıcının üstünde olursa bizi 28.200 bantları bekler. Total market yapısından bakalım. Total market ne diyor? Onu da bir gözden geçirelim. Evet, total market de şu anda 4 saatlikte yükselende. Şu şekilde günlüğümüzü bir alalım total markette. Total market satıcının en çok bulunduğu noktaya şu anda temas etti arkadaşlar. Yani baktığımız zaman en çok satıcıyla karşılaştırdığımız nokta. Peki total markette gözümüze batan sadece o değil, günlükte de bir yükselen dipler var. Yükselen diple beraber gidiyor. Bu çok olumlu bir hareket ama az önceki belirttiğimiz noktalara gelme ihtimalimiz de çok yüksek. Eğer burada bir kalıcılık sağlayıp üstüne atamazsa eğer tekrardan bizi 1 trilyon bantlarına çekecektir. Totaldeki 4 saatlik tahtamızdan da şöyle bir bakalım. Güzel bir yapısı var. Buradaki trend de çok önemli. Burada da yani çalışan bir trend yapısı var. Şöyle baktığımız zaman yükselen trendine, o da gayet olumlu fakat kırılım noktasında geleceği yeri rahatlıkla görebiliyoruz. Yani sıkıntılı bölge diyebileceğimiz yerlerden biri. Şimdi total 2'de altcoin'ler için ne oluyor? Ona da bir bakalım. Bu arada arkadaşlar muhakkak videolarımızı izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Fakat gönül ister ki izlediğiniz videolarda da birazcık beğeni ve yorumlarda olsa diye, ama genelde izleyip çıkan taraftayız. Eğer beğenip yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi altcoin'lerde de artık dirence dayanmış 4 saatlikte ve destek noktasına hareketlilik varmış gibi gözüküyor. Fakat Bitcoin yükselişini devam ettirirse, 31.800'ün üzerine de çıkarsa ve orada da kalıcılık sağlarsa buradaki uzun zamandır beklediğimiz altcoin'lerin direnci total markette kırılmış olur.
Eğer burada bir kırılım gelirse emin olun altcoin'ler bayağı bir rahatlamış olur. Yükselen yapıyla devam etmiş olur. Şimdi böyle bir onay gelmeden ne yapıyoruz? Tabii ki işlemlerimize dikkat ediyoruz. Bizim için onay çok önemli. Yani bir onay oluşumu gelmeden, burada mesela bir tutunma olmadan altcoin'lerde sağlam yükselişler geleceğini söylemek yanıltıcı olur. O yüzden destek ve direnci katı bir şekilde dikkat ediyoruz ve önemli olan bir de yükselen trendlere bakıyoruz. Yükselen trendler de bizim için çok önemli. Şimdi burada da yine bir oluşan yapı trendimiz var. Bunun da kırılmaması lazım. Bakın genelde farkındaysanız altcoin normalde Bitcoin önde gider, altcoin'ler onu takip ederdi. Son zamanlardaki teknik yapılarda altcoin'ler hareket ediyor, sanki Bitcoin onları takip ediyormuş gibi bir durum var. Bu da sizi alım FOMO'suna ya da satım FOMO'suna kaptırmasın. Yani o yüzden teknik yapılara çok dikkat etmemiz lazım. Burada da saatlikte de güzel çalışan bir trendimiz var. Önemli olan bu trendin altına düşmemesi. Eğer düşerse tekrardan satış yönlü hareketler başlayacaktır. Çünkü alıcının ve satıcının her zaman için güvende olmasının hissiyatı var. Yani kendini güvende hisseden alıcı alım yapar. Kendini güvende hissetmeyen alıcı da satım yapar. Şimdi güven oluştuğu süreçte yükselişler devam eder. Umarım bu güven ortamı devam eder ve yükselişler beklediğimiz gibi devam etmiş olur ve karlar içerisinde ilerlemiş oluruz. Peki bunların yanında borsada ona da bir bakalım. Borsada neler oluyor, neler bitiyor? Yüz endeksinden şöyle bir görelim. Saatlikte düşenlerdeyiz ama tabii günlükten baktığımız zaman şöyle 4 saatlikten bizim daha önceden de BIST 100'de bahsettiğimiz noktaya tekrardan temasını gerçekleştirdi arkadaşlar. Biz bu noktayı bekliyorduk dediğimiz bir önceki yayınlarda vardı. Temas gerçekleşti ve tekrardan bir yükselen ve düzeltme içerisinde devam ediyor. 4 saatlikte güzel bir yapısı var ama tabii açılış noktasıyla geldiği nokta hoş durmuyor. Baktığımız zaman şu anda hala satış yönünde değer kaybı olan bir noktada gözüküyor. Fakat Cuma günü kapanışına göre baktığımız zaman aslında 4 saatlikte onu çok daha iyi görüyoruz. Bir yükselen var. Fakat şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir durum şu. Kapanış saatine kadar şu hareketin gelmemesi lazım. 7450'nin altındaki kapanış düşüşü derinleştirir arkadaşlar. Bu düşüşün derinleşmesi de bizim için neyi gösteriyor? Özellikle çok sıkıntılı olan hisselerde şunu bekleyebiliriz. 7150 ve arkasından da maalesef hiç hoşlaşmayacağımız bir noktaya gelmiş olur. O da 6600.
Buradaki kalıcılığını sağlamak zorunda. Yani buradaki kalıcılığı sağlayamazsa tekrardan düşüşler devam eder ve birçok hisse alıcısı için de hoş olmayan bir ortam olur. Ama ne diyoruz? Hisse senetlerinde kısa vadeli alımlar ve satımlar çok büyük karlar getirmez arkadaşlar. Bazı şu anda bu düşüşleri değerlendiren insanlar var. Ne dedik? Bu noktada bir alım gerçekleştiren bir taraf olacak. Bu noktada olacak. Bu noktada olacak. Biz buna kademeli alım diyoruz. Çünkü bu alıcılar kademeli vaziyette de satımlarını gerçekleştirecek. Buradaki alımını gerçekleştiren burada bir kar alarak buradaki açtığı pozisyonun karını alacak ve burada satan da aynı şekilde burada açtığının karını alacak. Buradaki alım ise buradaki noktayı beklemiş olacak. Eğer orada aldıysa burada bir kar almayı bekleyecek. Genel olarak borsadaki kar alma noktaları böyle ilerler. O yüzden her düşende bir fırsat, her çıkanda da bir satış gelmesi ihtimali vardır. Umarım bol bereketli bir hafta olur arkadaşlar. Bitcoin tarafında da, borsa tarafında da. Gönül ister ki bütün herkes aldığında her zaman zirve, zirve, zirve yapsın. Fakat maalesef böyle olmuyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada takip edip beğenmeyi de unutmayın videomuzu.